Telefon hattımızda Kudret'e merhaba diyelim ve bugün PMI, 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 PMI verilerinin okunuşunun yorumunu rica edelim kendisinden.
Merhaba Aslanım, iyi yayınlar diliyorum. Belirttiğiniz gibi sizin de PMI günüydü bugün. Çin'den başladık, sonra Fransa, İspanya, Almanya, İtalya, Euro bölgesi, İngiltere ve ABD olarak PMI rakamlarının geldiğini gördük. Çin ve Fransa'dan gelen rakamlar olumsuz, diğerleri de hafif olumluydu. Tabii bugünkü özellikle Amerika'dan gelen rakam çok önemliydi. Çünkü tarım dışı istihdamı yorumlayabilmemiz için bu rakama da bakıyorduk ki beklentinin çok yakınında hafif üzerinde bir sonuç karşımıza çıktı. Bu da özellikle çarşamba günü ADP rakamının da olumlu gelmesiyle birlikte yarınki düşüncemizi de olumluya zaten söylemiştik. Bu da desteklemiş oldu. Ama tabii ki burada yine tarım dışı istihdamı sonucuna odaklanmak gerekiyor. Bunun öncesinde yine piyasaları incelediğimizde Avrupa borsalarının kırmızıda olduğunu görüyoruz. Son zamanlarda, özellikle son günlerde bir pozitiflik söz konusuydu ama dün biraz sıfıra yakın, hatta biraz negatifti. Bugün de yine negatif olduğunu görüyoruz. Özellikle ham petrolün yukarı yönlü çıkışını sınırlandırması, merkez bankalarının teşviklerini sürdüreceğine ilişkin spekülatif gelişmelerin artık devam etmemesi ister istemez borsalarda baskı uyguladı ve Avrupa şu an için negatif bir görünümde etkisini sürdürdü. İngiltere'yi unuttuk. Burada İngiltere'yi ifade edecek olsak bu hafta bütün PMI rakamları olumsuz sonuçlandı ama sterlinde çok ciddi bir negatiflik oluşmadı. Özellikle İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkışının spekülasyonlarını konuşmuyoruz bugünlerde ki bu da sterlin üzerinde biraz daha pozitif bir ivmenin oluşumuna katkı sağladı. PMI'ler ilk etapta biraz negatiflik yarattı ama genel görüntüyü değiştirmedi. Yurt içine baktığımızda enflasyon rakamları geldi sizin de belirttiğiniz gibi. Piyasalar üzerindeki etkisine baktığımızda Borsa İstanbul bugün 77.527'lere kadar yükseliş kaydetti. Şu anda 76.800'lerde ki günün dibine, dip noktasına yakın. Genel görüntüye baktığımızda Borsa İstanbul'da yukarı yönlü bir eğilimin devam ettiğini görebiliyoruz. Bu aşamada 77.600 ve 77.100 bölgeleri direnç noktaları, genel görüntüleri 76.430'un üzerinde pozitif süreç devam etmektedir diyebiliriz aslanım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Kudret Ayyıldır'a.